Gerçekten emeklilik sistemi değişecek mi Türkiye'de?
Yani öncelikle niye böyle bir gündem oluştu? Biraz önce sizin söylediğiniz gibi önce Abdullah Güler'in vergi düzenlemesiyle ilgili özellikle emeklilere ilişkin en düşük aylığın on iki bin beş yüz liraya çıkartılmasına ilişkin meclise e, yasa teklifini verirken e, orada orta vadeli plandan bahsederken adil, sürdürülebilir, aktüerya dengesi açısından da kalıcı olabilecek bir emeklilik sistemi üzerinde çalıştıklarını belirtmesi üzerine Sayın Cumhurbaşkanı'na bu konuyu atfen Kıbrıs dönüşü gazeteciler e, soru sordular. Bunun üzerine de önümüzdeki yasama döneminde bununla ilgili bir çalışma yapılacağını, grup başkanının söylediği şeylerin doğru olduğuna ilişkin bir beyanı oldu. Bunun üzerine gözler sosyal güvenlik sisteminde yeni bir reforma mı gidiliyor gibi tartışmalar başladı.
Evet.
Peki neden siyaset bu konuyu gündeme getirmek zorunda kaldı? Şundan dolayı sosyal güvenlik sisteminin şu anda önemli kitlesel sorunları var.
Nedir onlar?
Bir tanesi en düşük emekli aylığının sürekli altı ayda bir gündeme gelerek e, gündemi meşgul etmesi ve yeterli bulunmaması, açlık sınırının altında kaldığına ilişkin tartışmalar. İkinci konu biliyorsunuz E Y T ile birlikte yaklaşık beş milyona yakın kişi emekli oldu. Ee, bin dokuz yüz doksan dokuz sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi girişler emekli oldular ama bir gün sonra dokuz Eylül'de girenler yaklaşık kadınlarda yirmi, yirmi yıla yakın, erkeklerde on yedi yıla yakın bir günden fark etti. Dolayısıyla bunlar da ciddi olarak kitlesel anlamda bu konudan şikayetçiler. Çünkü E Y T'den kadınlar otuz sekiz yaşında, erkekler en düşük kırk üç yaşında emekli olabiliyor. Bir gün sonra girenler erkekse altmış yaşında, kadınsa elli sekiz yaşında emekli olduğu için çok ciddi on yedi ve yirmi yıla varan bir günden kayıpları oldu. Dolayısıyla bununla ilgili kitlesel talepleri var. Biliyorsunuz yine stajyerlerin ve çırakların bunlarla ilgili talepleri var. Ki sosyal güvenlik sisteminin en önemli sorunlardan bir tanesi şu. Şu anda eğer ücretiniz düşük ise belli bir süre sistemde kalmaya devam ederseniz iki bin sekiz sonrası aylık bağlama oranları nedeniyle aylığınız düşmeye başlıyor. Dolayısıyla orta vadeli planda da sistemin içinde kalmayı özendirecek. Orta vadeli planda aktüerya dengeyi bozmayan ama sistemin içerisinde sigortalıların emekli olmayı tercih etmeyip çalışmayı tercih edebilecekleri bir yapıya geçmeyle ilgili bir çalışma yapılacağına ilişkin iki bin yirmi dördün son çeyreğinde böyle bir orta vadeli planda bir sunum var.